Değerli konuklarımız, müzayedemize hepiniz hoş geldiniz. Bugün toplamda on beş adet araç satılacaktır. Araçlar sırası ile içeriye alındığında bilgilerin tamamı da ekrana yansıtılacaktır. Araçlar halihazır durumları ile satışa sunulduğundan alıcının aracı bizzat görerek satışa katıldığı kabul edilir. Verilen ekspertiz ve donanım bilgileri referans nitelikli olup bu konuda gelecekte beyaz sisteme karşı eksiklik, ayıplık, herhangi bir itiraz, şikayet ve talepte bulunulmayacaktır. Keyifli bir müzayede geçirmenizi dilerim. Evet, müzayedemize ilk sıradaki aracımızla başlıyoruz. Birinci sıradaki aracımız Fiat Egea bir üç Multijet Easy iki bin yirmi. Beyaz renkte iki bin yirmi sadece yirmi beş binde, yirmi beş binde dizel İ Z G için başlangıç fiyatımız yüz altmış dokuz bin dokuz yüz. yüz yetmiş bin aldım. yüz yetmiş bin beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, yüz yetmiş bir bin var mı? yüz yetmiş bir bin, yüz yetmiş bir bin aldım. yüz aldım. iki yüz var mı? iki yüz. iki yüz aldım. üç yüz var mı? üç yüz var mı? yüz yetmiş bir bin üç yüz var mı? yüz yetmiş bir bin üç yüz, dört yüz, yüz yetmiş iki bin aldım. yüz yetmiş üç bin aldım. yüz yetmiş üç bindeyim. yüz yetmiş üç bin yüz var mı? yüz var mı? yüz yetmiş üç bin yüz var mı? yüz var mı? yüz var mı? yüz yetmiş üç bin yüz var mı? yüz yetmiş üç bin yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz var mı? dört yüz, yüz yetmiş dört bin aldım. yüz yetmiş dört bindeyim. yüz yetmiş dört bin yüz var mı? yüz var mı? yüz yetmiş dört bin yüz var mı? yüz yetmiş dört bin yüz aldım. yüz yetmiş beş bin aldım. yüz yetmiş beş bindeyim. yüz yetmiş beş bin yüz var mı? yüz var mı? yüz yetmiş beş bin yüz var mı? iki bin yirmi sadece yirmi beş binde dizel İ Z G bu araç. yüz yetmiş beş bin yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz var mı? dört yüz, beş yüz var mı? beş yüz var mı? yüz yetmiş beş bin beş yüz var mı? yüz yetmiş beş bin beş yüz, altı yüz, yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş beş bin yedi yüz var mı? yüz yetmiş beş bin yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? yüz yetmiş beş bin dokuz yüz var mı? yüz yetmiş beş bin dokuz yüz aldım. yüz yetmiş altı bin aldım. yüz yetmiş altı bindeyim. yüz yetmiş altı bin yüz, iki yüz var mı? iki yüz var mı? yüz yetmiş altı bin iki yüz var mı? iki yüz var mı? iki yüz var mı? yüz yetmiş altı bin iki yüz var mı? yüz yetmiş altı bin iki yüz, üç yüz, dört yüz.
beş yüz var mı? beş yüz var mı? yüz yetmiş altı bin beş yüz var mı? beş yüz var mı? beş yüz var mı? yüz yetmiş altı bin beş yüz var mı? dört yüze iki bin yirmi sadece yirmi beş binde dizel İ Z G'ye satıyorum, beş yüz aldım. altı yüz var mı? altı yüz, yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş altı bin yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş altı bin yedi yüz var mı? altı yüze satıyorum yirmi beş binde dizel İ Z G'yi. yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? yüz yetmiş altı bin dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? yüz yetmiş altı bin dokuz yüz var mı? yüz yetmiş altı bin dokuz yüz, yüz yetmiş yedi bin aldım. yüz yetmiş yedi bindeyim. yüz yetmiş yedi bin yüz var mı? yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin yüz aldım. iki yüz var mı? iki yüz, üç yüz aldım. dört yüz var mı? dört yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin dört yüz var mı? dört yüz aldım. beş yüz var mı? beş yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin beş yüz var mı? beş yüz var mı? beş yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin beş yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin dört yüze beş yüz aldım. altı yüz var mı? altı yüz, yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin yedi yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz yetmiş sekiz bin var mı? yüz yetmiş sekiz bin, yüz yetmiş sekiz bin var mı? yüz yetmiş sekiz bin var mı? yüz yetmiş sekiz bin, yüz yetmiş sekiz bin var mı? yüz yetmiş sekiz bin aldım, yüz yetmiş sekiz bindeyim. yüz yetmiş sekiz bin yüz var mı? yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin yüz aldım. iki yüz var mı? iki yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin iki yüz var mı? iki yüz var mı? iki yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin iki yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin yüze iki yüz aldım. üç yüz var mı? üç yüz, dört yüz var mı? dört yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin dört yüz var mı? dört yüz var mı? dört yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin dört yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin dört yüz, beş yüz, altı yüz var mı? altı yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin altı yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin beş yüze iki bin yirmi sadece yirmi beş binde dizel İ Z G'ye altı yüz aldım. yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz var mı? yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz aldım. yüz yetmiş dokuz bin aldım. yüz yetmiş dokuz bindeyim. yüz yetmiş dokuz bin yüz, iki yüz var mı? iki yüz var mı? yüz yetmiş dokuz bin iki yüz var mı? iki yüz var mı? iki yüz var mı? yüz yetmiş dokuz bin iki yüz var mı? yüze ilk aracıma iki yüz aldım, üç yüz aldım, dört yüz var mı? dört yüz var mı? yüz yetmiş dokuz bin dört yüz var mı? üç yüze ilk aracımı satıyorum, satıyorum, dört yüz, beş yüz var mı? beş yüz var mı? yüz yetmiş dokuz bin beş yüz var mı? dört yüze ilk aracımı satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. bin yüz otuz sekiz numaraya yüz yetmiş dokuz bin dört yüze hayırlı olsun. Evet, ikinci sıradaki aracımız Hyundai Accent Blue bir altı dizel Mod Plus otomatik iki bin on sekiz. Beyaz renkte iki bin on sekiz doksan bir binde dizel otomatik D C T şanzımanlı Mod Plus Accent Blue için. Başlangıç fiyatımız yüz yetmiş altı bin beş yüz.
yüz yetmiş altı bin altı yüz aldım. yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş altı bin yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş altı bin yedi yüz var mı? yüz yetmiş altı bin yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? yüz yetmiş altı bin dokuz yüz var mı? dokuz yüz aldım. yüz yetmiş yedi bin var mı? yüz yetmiş yedi bin aldım. yüz yetmiş yedi bindeyim. yüz var mı? yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin yüz var mı? yüz var mı? yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin yüz var mı? iki bin on sekiz doksan bir binde dizel otomatik Mod Plus Accent Blue bu araç. yüz yetmiş yedi bin iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz. altı yüz var mı? altı yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin altı yüz var mı? beş yüze iki bin on sekiz dizel otomatik Mod Plus satıyorum. altı yüz var mı? altı yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin altı yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin altı yüz aldım. yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin yedi yüz var mı? yüz yetmiş yedi bin altı yüze iki bin on sekiz dizel otomatik Mod Plus Accent Blue'yu satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. üç bin iki yüz bir numara aracınız hayırlı olsun. Üçüncü sıradaki aracımız Opel Grandland X bir beş dizel Enjoy otomatik iki bin yirmi beyaz renkte iki bin yirmi sadece otuz üç binde dizel otomatik Enjoy Grandland X için başlangıç fiyatımız üç yüz otuz sekiz bin dokuz yüz. üç yüz otuz dokuz bin var mı? üç yüz otuz dokuz bin, üç yüz otuz dokuz bin var mı? üç yüz otuz dokuz bin var mı? üç yüz otuz dokuz bin, üç yüz otuz dokuz bin var mı? üç yüz otuz dokuz bin var mı? üç yüz otuz dokuz bin, üç yüz otuz dokuz bin var mı? iki bin yirmi otuz üç binde dizel otomatik Enjoy Grandland X için son kez soruyorum. üç yüz otuz dokuz bin. Bir sonraki araç. Evet, dördüncü sıradaki aracımız Hyundai Accent Blue bir altı dizel Mod Plus otomatik iki bin on sekiz beyaz renkte iki bin on sekiz dizel otomatik D C T şanzımanlı Mod Plus Accent Blue için başlangıç fiyatımız yüz yetmiş bir bin beş yüz. yüz yetmiş bir bin altı yüz aldım. yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş bir bin yedi yüz var mı? yüz yetmiş bir bin yedi yüz aldım. sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? yüz yetmiş bir bin sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? yüz yetmiş bir bin sekiz yüz var mı? yedi yüze iki bin on sekiz dizel otomatik satıyorum. sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? yüz yetmiş bir bin sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? sekiz yüz aldım. dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? yüz yetmiş bir bin dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? yüz yetmiş bir bin dokuz yüz var mı? yüz yetmiş bir bin sekiz yüze iki bin on sekiz dizel otomatik Mod Plus Accent Blue'yu satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. üç bin iki yüz bir numara aracınız hayırlı olsun.
Evet, beşinci sıradaki aracımız Ford Focus bir beş dizel Titanium Power Shift iki bin on sekiz gri renkte iki bin on sekiz dizel otomatik Titanium Focus için başlangıç fiyatımız iki yüz otuz bir bin beş yüz. altı yüz var mı? altı yüz var mı? iki yüz otuz bir bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? iki yüz otuz bir bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? iki yüz otuz bir bin altı yüz var mı? iki bin on sekiz dizel otomatik Titanium Focus bu araç. altı yüz var mı? altı yüz var mı? iki yüz otuz bir bin altı yüz var mı? iki bin on sekiz dizel otomatik Titanium Focus için son kez soruyorum. altı yüz aldım. yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? iki yüz otuz bir bin yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? iki yüz otuz bir bin yedi yüz var mı? iki yüz otuz bir bin altı yüze ilk gördüğüm bayrağı iki bin on sekiz dizel otomatik Titanium Focus'u. Satıyorum, satıyorum, satıyorum. Sattım, hayırlı olsun. üç bin altı yüz elli dokuz numara aracınız hayırlı olsun. Evet, altıncı sıradaki aracımız Skoda Octavia bir altı dizel Style otomatik iki bin on sekiz gri renkli iki bin on sekiz makyajlı kasa dizel otomatik Style paketli Octavia için başlangıç fiyatımız iki yüz otuz beş bin beş yüz. altı yüz var mı? altı yüz var mı? iki yüz otuz beş bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? iki yüz otuz beş bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? iki yüz otuz beş bin altı yüz var mı? iki bin on sekiz dizel otomatik Style paketli Octavia bu araç. altı yüz var mı? altı yüz var mı? iki yüz otuz beş bin altı yüz var mı? iki bin on sekiz dizel otomatik Style Octavia için son kez soruyorum. iki yüz otuz beş bin altı yüz. Bir sonraki araç. Yedinci sıradaki aracımız Opel Corsa bir iki Essentia iki bin yirmi bir. Kırmızı renkte iki bin yirmi bir ateş kırmızısı sadece on bir binde, on bir binde iki bin yirmi bir ateş kırmızısı Essentia Corsa için başlangıç fiyatımız yüz yetmiş bin beş yüz. altı yüz var mı? altı yüz var mı? yüz yetmiş bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? yüz yetmiş bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? yüz yetmiş bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? yüz yetmiş bin altı yüz var mı? iki bin yirmi bir sadece on bir binde yeni kasa Corsa için son kez soruyorum. altı yüz aldım. yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş bin yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş bin yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yüz yetmiş bin yedi yüz var mı? yüz yetmiş bin altı yüze ilk gördüğüm bayrağı bu aracı. Satıyorum. yedi yüz aldım. sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? yüz yetmiş bin sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? yüz yetmiş bin sekiz yüz var mı? yedi yüze satıyorum Corsa'yı. sekiz yüz aldım. dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? yüz yetmiş bin dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? dokuz yüz var mı? yüz yetmiş bin dokuz yüz var mı? yüz yetmiş bin sekiz yüze bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum.
Sattım, hayırlı olsun. üç bin altı yüz elli dokuz numara aracınız hayırlı olsun. sekizinci sıradaki aracımız Skoda Octavia bir altı dizel Style otomatik iki bin on sekiz siyah renkte iki bin on sekiz dizel otomatik Style paketli Octavia için başlangıç fiyatımız iki yüz yirmi beş bin altı yüz. yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? iki yüz yirmi beş bin yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? iki yüz yirmi beş bin yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? yedi yüz var mı? iki yüz yirmi beş bin yedi yüz var mı? iki bin on sekiz dizel otomatik Octavia için son kez soruyorum. iki yüz yirmi beş bin yedi yüz. Bir sonraki araç. dokuzuncu sıradaki aracımız Opel Astra bir dört G C Line iki bin yirmi bir. Kırmızı renkte iki bin yirmi bir sadece on beş binde benzinli otomatik G C Line hatchback Astra için başlangıç fiyatımız iki yüz altmış dokuz bin dokuz yüz. iki yüz yetmiş bin var mı? iki yüz yetmiş bin, iki yüz yetmiş bin var mı? iki yüz yetmiş bin var mı? iki yüz yetmiş bin, iki yüz yetmiş bin var mı? iki yüz yetmiş bin var mı? iki yüz yetmiş bin, iki yüz yetmiş bin var mı? iki bin yirmi bir sadece on beş binde benzinli otomatik yüz kırk beş beygir hatchback G C Line Astra bu araç. iki yüz yetmiş bin var mı? iki yüz yetmiş bin, iki yüz yetmiş bin var mı? iki yüz yetmiş bin için son kez soruyorum. iki yüz yetmiş bin. Bir sonraki araç. Evet, onuncu sıradaki aracımız Skoda Octavia bir altı dizel Optimal otomatik iki bin on sekiz beyaz renkte iki bin on sekiz yine makyajlı kasa dizel otomatik Optimal Octavia için başlangıç fiyatımız iki yüz dokuz bin dokuz yüz. iki yüz on bin var mı? iki yüz on bin, iki yüz on bin var mı? iki yüz on bin var mı? iki yüz on bin, iki yüz on bin var mı? iki yüz on bin var mı? iki yüz on bin, iki yüz on bin var mı? iki yüz on bin var mı? iki yüz on bin, iki yüz on bin var mı? iki bin on sekiz dizel otomatik için son kez soruyorum. iki yüz on bin. Bir sonraki araç. on birinci sıradaki aracımız Opel Corsa bir iki Elegance iki bin yirmi bir mavi renkte iki bin yirmi bir sadece dokuz binde yeni kasa Corsa için başlangıç fiyatımız yüz doksan bir bin yüz. iki yüz var mı? iki yüz var mı? yüz doksan bir bin iki yüz var mı? iki yüz var mı? iki yüz var mı? yüz doksan bir bin iki yüz var mı? iki yüz var mı? iki yüz var mı? yüz doksan bir bin iki yüz var mı? iki bin yirmi bir sadece dokuz binde yeni kasa Elegance Corsa için iki yüz aldım. üç yüz var mı? üç yüz var mı? yüz doksan bir bin üç yüz var mı? üç yüz var mı? üç yüz var mı? yüz doksan bir bin üç yüz var mı? yüz doksan bir bin iki yüze ilk gördüğüm bayrağı bu aracı. Satıyorum, satıyorum, satıyorum.
Sattım, hayırlı olsun. üç bin yedi yüz yirmi sekiz numara, aracınız hayırlı olsun. Evet, on ikinci sıradaki aracımız Fiat Fiorino bir üç Multijet Pop Kombi iki bin on sekiz beyaz renkte iki bin on sekiz sadece yetmiş bir binde dizel kombi Pop Fiorino için başlangıç fiyatımız yüz yirmi iki bin yedi yüz. sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? yüz yirmi iki bin sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? yüz yirmi iki bin sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? yüz yirmi iki bin sekiz yüz var mı? iki bin on sekiz sadece yetmiş bir binde dizel kombi Pop Fiorino bu araç. sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? yüz yirmi iki bin sekiz yüz var mı? yetmiş bir binde dizel Pop Fiorino için son kez soruyorum. yüz yirmi iki bin sekiz yüz. Bir sonraki araç. Evet, on üçüncü sıradaki aracımız Renault Megane bir beş dizel taş dizel otomatik iki bin on sekiz gri renkte iki bin on sekiz sadece yetmiş dört binde dizel otomatik taç paketli sedan Megane için başlangıç fiyatımız iki yüz on sekiz bin yedi yüz. sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? iki yüz on sekiz bin sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? iki yüz on sekiz bin sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? iki yüz on sekiz bin sekiz yüz var mı? iki bin on sekiz sadece yetmiş dört binde dizel otomatik bu araç. sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? iki yüz on sekiz bin sekiz yüz var mı? iki bin on sekiz yetmiş dört binde dizel otomatik Touch Megane için son kez soruyorum. iki yüz on sekiz bin sekiz yüz. Bir sonraki araç. on dördüncü sıradaki aracımız Volkswagen Passat iki sıfır dizel Blue Motion Highline otomatik iki bin on sekiz siyah renkte iki bin on sekiz siyah içi bej dizel otomatik iki sıfır xenon farlı hayalet göstergeli geri görüş kameralı elektrik ısıtmalı hafızalı masajlı yarı deri döşemeli iki sıfır dizel otomatik siyah içi bej Highline Passat için başlangıç fiyatımız üç yüz altmış dört bin beş yüz. altı yüz var mı? altı yüz var mı? üç yüz altmış dört bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? üç yüz altmış dört bin altı yüz var mı? altı yüz var mı? altı yüz var mı? üç yüz altmış dört bin altı yüz var mı? iki bin on sekiz iki sıfır dizel otomatik Highline Passat için son kez soruyorum. üç yüz altmış dört bin altı yüz. Bir sonraki araç. on beşinci ve son sıradaki aracımız Dacia Dokker bir beş dizel Ambiance Kombi iki bin on üç beyaz renkte iki bin on üç Ambiance Dokker için başlangıç fiyatımız seksen yedi bin yedi yüz. sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? seksen yedi bin sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? seksen yedi bin sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? sekiz yüz var mı? seksen yedi bin sekiz yüz var mı? iki bin on üç Ambiance Dokker için son kez soruyorum. seksen yedi bin sekiz yüz.
Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Cumartesi müzayedemizde görüşmek üzere.